Sevgili seyirciler, iş dünyasında başarıyı hedefleyenlerin programı İş Zirvesi tüm hızıyla sürüyor.
We built this on a solid rock. It feels just like it's heaven's touch. Together at the top, like a pyramid. And even when the wind is blowing, we never fall. Just keep on going. Forever we will stay, like a pyramid.
Anıl Asansör olarak 1988 yılında benim önderliğimde kardeşlerimle birlikte kurduk biz böyle burayı. Ve sektördeki büyük bir boşluk, kalite açısından büyük bir boşluk vardı. Bu boşluğu doldurmak ve kendi Türk insanımızı en rahat ve emniyetli bir şekilde yukarılara taşımaktı amacımız. Ve bu çerçevede ilk etapta yapmamız gereken şey Türk standartlarıyla belgemizi aldık, asansörlerimizin kontrolünü yaptırdık. 2003 yılına kadar Türk standart, geçerli olan standart Türk standartlarıydı. Türk standartlarıyla bugüne kadar geldik. 2003 yılından sonra Avrupa normları çerçevesinde CE ve ISO kalite yönetim sistemini kurarak çalışmalarımıza devam ettik. Ve bugün sektörümüzün içerisinde belli bir yere gelmiş, kendini kanıtlamış bir üretim yaparak şu anda insanlarımızı, Türkiye'deki insanlarımızı en güvenilir şekilde taşımaya devam ediyoruz. Bu, Türkiye'nin en doğusundan en batısına, en kuzeyinden en güneyine kadar Türkiye genelinde 81 ilde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Yukarıya doğru taşımacılıkta tüm asansörlerin hep her cinsinde imalatlarımız var. Bu sağlık hizmetleri veren hastanelerde, iş merkezlerinde, konutlarda ve istenmeyen durum engellilerimizi de evlerinde rahat edebilmesi için engelli asansörlerimizin tamamı imalatımız devam ediyor. Ve bu konuda da her geçen gün Ar-Ge çalışmalarımız da şu yönde ağırlık vermeye başladık. Yaptığımız asansörü yapmakla kalmadık. Yani her yaptığımız asansörde oradaki o asansörümüz bizim bir evladımızdı. O binada, hangi binaysa artık sağlık hizmetinde, apartmanda ve iş merkezinde oradaki kullanıcılarla bütünleştiğimiz için tercih sebebi olduk.
7/24 hizmet veriyoruz bir defa her yaptığımız asansöre. Öncelikle aylık periyodik kontrollerle yönetmenlik gereği de her ay bu asansörlerin periyodik kontrolleri yapılması gerekiyor. Uzman kadromuzla sadece satış sonrasında yönelik teknik servisimiz ve idari personel arkadaşlarımız konusunda uzmanlaşmış arkadaşlarımızla sürekli asansörlerin ilk günkü gibi, yapıldığı günkü gibi kalması için büyük bir çaba ve gayret içerisindeyiz. İnterneti çok iyi kullanmaya çalışıyoruz. Artı fuarlar bizzat yerinde giderek, kontrol ederek teknolojiyi yakından takip ediyoruz. Ve bu konuda dünya genelinde asansörlerle ilgili Avrupa'da ve Amerika'da yayınlanan dergileri takip ediyoruz. Ve oradan ziyadesiyle istifade ettiğimizi söyleyebilirim. Teknik kadromuzda bugün iki tane yüksek makine mühendisi arkadaşımız görev alıyor. Bir tane elektrik mühendisi arkadaşımız var. Ayrıca bizzat montajlarda çalışan Endüstri Meslek Lisesi'nden stajyer olarak gelip bizimle başlayıp 1992 yılından bu yana hala bizimle çalışan, 20 yıldır burada güzel asansörler üreterek, kaliteli asansörler üreterek, güvenilir asansörler üreterek insanları yukarılara güvenilir bir şekilde taşımak için çalışan, büyük bir özveri gösteren iyi bir teknik kadro ve ekibe sahip olduğumuzu söyleyebilirim. 24 yıl içerisinde Bayındırlık Bakanlığı'na işler yaptık. Hastaneler. Sonra TOKİ'nin birçok okuluna asansör yaptık. Üniversitelere asansörler yaptık. Ve dünya devlerinden IBM firmasına 1992 yılında asansörlerini yaptık Ankara'da ve hala bakımlarını biz yapıyoruz. Marka olmuş çok ciddi firmalar. Bugün Ankara'da Cemil Özgür firmasına, GATA askeriyenin birçok biriminde modernizasyon ve yeni asansör olarak ciddi işler, projelere imza attığımızı söyleyebilirim.
Gelecekteki projelerimiz öncelikle sadece Türkiye'nin doğusundan batısına kadar, kuzeyinden güneyine kadar değil, Balkanlar ve Orta Doğu'da bu tip hizmetlerimizi yaygınlaştırmak. Şu anda küçük de olsa bu bölgelerde imalatlarımız oldu ama bu sayıyı daha yukarılara çekip sadece ülkesinde değil bölgesinde lider bir kuruluş olmak için çaba harcıyor arkadaşlarımız. Projelerimizde geleceğe yönelik yatırımlarımız da hep bu yönde. Bu tasarımları mühendis arkadaşlarımız tasarım atölyemizde, yani her projeye uygun tek tek hem proje müellifiyle hem buradaki arkadaşların birlikte ortak çalışması neticesinde her projeye özel bir çalışmayla üretim yapıyoruz ve bu da bugüne kadar hep böyle devam etti. Bundan sonra da bu şekilde devam edecek. Asansör sektöründe artık Türk insanı kendi sanayicisine güvensin. Hiçbir zaman için asansöre korkarak değil, çok mutlu ve bilinçli olarak kullansın asansörlerimizi. Çünkü dünyadaki en güvenilir seyahat aracı asansörlerdir. Biz de bunları en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.